Gençler selam. 18 günde TYT-AYT fonksiyonlar kampımızın geldik son konu anlatımının olduğu 16. güne. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Tanım ve görüntü kümesi bulmayla artık fonksiyonların içinden geçiyoruz ve konu anlatımının sonuna geliyoruz güzel kardeşim. Hocam 18 gün dedin ya, son 2 gün ne yapacağız? O her zamanki kampların bitişinde olduğu gibi Mat Plus testiyle beyin yakan sorularla karşında olacağım güzel kardeşim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hocam nedir bu tanım görüntü kümesi bulmak ki biz bunlardan daha önce parça parça kıyı kıyı bahsettik ama burada yine örnekler üstünden özellikle AYT kısmını ilgilendiren kısımlara bakacağız. Şimdi geldim örnek 142'ye ki örnek 142 şöyle görmek istersen 4 tane küçük örnekçikten oluşuyor. O yüzden dikkatli dinlemeni istiyorum. Şimdi ilk grafiğimize baktık. Ne diyor hocam bize? Eksi 3'ten 4'e bak, tanım kümesine dikkat et. Burası kapalı, burası açık. O zaman ne yazabilirim hocam? Eksi 3'ten kapalı, 4'ten açık. Görüntü kümesinde kime bakacaktık? Y'lere. Hatırlayalım hocam. Biz herhangi bir fonksiyonda fx eşittir 2x diyelim mesela, atıyorum. Şu fx dediğim arkadaşın diğer ismi neydi? Y'ydi. Biz değerleri kime koyuyorduk? X'e. Değerler kimde çıkıyordu finalde? Y'de. O yüzden görüntü kümesinde de kime bakman lazım güzel kardeşim? Y'ye. Bakıyorum hocam. Eksi 3'ten yine kapalı. 5'ten ne olmak zorunda burası da? Açık olmak zorunda. Bu kadar basit. Gel. Yeni örneğe gel. Ne diyor hocam bakalım. Şimdi dikkat edersen eksi 1'in bu tarafından fonksiyon geliyor. Nereden geliyor peki teacher bu? Eksi sonsuzdan geliyor. Şuraya dikkat et, böyle kopmuş gidiyor. Nereye doğru gidiyor kanka? Artı sonsuza doğru gidiyor. Peki nerede dahillik yok? Yani bizim bu tüm sayı kümemizi bozan kim? İşte bu arkadaş bak. Eksi 1'de dahillik var mı? Yok. O zaman tanım kümesi reel sayılar eksi 1 olacak. Peki teacher'ım görüntü kümesi. Görüntü kümesi de bak nereyi göremiyor sadece? Aha da şu eksi 1'den dolayı 4 ile 5 arasını. O zaman görüntüden de kimi çıkarırız? Reel sayılardan hop 4 ile 5 çıkarırsan sen hem tanım hem görüntü kümesini bulmuş olursun. Haydi devam. Hocam o ne ya? Allah Allah. Şöyle zımba gibi giden fonksiyona biz ne fonksiyon diyorduk? Gel bakayım. Bir arkadan seslendi. Helal olsun kardeşim. Sabit fonksiyon diyorduk. Bak burada dikkatli dinlemeni istiyorum. Şimdi bir kere tanım kümem ne? Tüm reel sayılar diyebilir miyim? Bak şuradaki bütün değerlerin karşılığı yukarıda fonksiyona çarpıyor geliyor. Çarpıyor geliyor. Hocam 2'de bir nokta var, açıklık var. 2'nin de karşılığı varsa tüm reel sayılar derim. Peki görüntü. Görüntü kümem neresi? Bak görüntü kümem, kaçırma sakın burayı.
2 verdin 3 oldu. Buradan 5 verdin kışk, ne geldi 4. Hop şuradan eksi 5 ver. Kışk, ne geldi yine 4. O zaman ne ile ne arasında görüntülerimde açık aralık değil bak kaçırma. Ya 3 çıkıyor ya da diğerleri 4. Peki 3 çıkan hangisi kanka zaten? 2. Diğer bütün sayı doğrusundakilerin görüntüsüne çıkıyor kankacığım 4. Neden? Sabit fonksiyon olduğu için. Şimdi bu son olarak 142'nin son örnekçiğindeki bu eğri abi, bu eğriyi genelde bizim öğrencimiz bilmez ama duyarsa iyi olur. Y eşittir kök x eğrisi deriz abi biz buna. Şimdi dikkat edersen sıfırdan açık aralık. Normalde sıfırdan açık nereye doğru gidiyor tanım kümesi? Artı sonsuz. Peki sıfırdan açık artı sonsuza gidiyorsa ben buna reel sayılar pozitif kısmında diyebilirim. Derim hocam. Peki görüntü kümemde yine negatif yerlerde yok dikkat edersen. Aşağılarda yokum. O zaman o da sıfırdan açık artı sonsuza doğru gidiyor derim. Onda yine ne deriz hocam? R pozitif diyebiliriz. Çünkü neden? Köklü bir ifade, aman diyeyim dikkat. İlla tam sayı doğal sayı çıkmak zorunda değil. Geldik örnek kaça? 143'e. Ne diyor? Eksi 3 4 aralığında tanımlı fx eşittir x kare eksi 1 fonksiyonunun grafiğini çizerek görüntü kümesini bulalım. Şimdi bir kere bu y eşittir x kare eksi 1 bir paraboldür gençler. Nasıl çizeceğiz hocam? Y'ye 0 verdin. X kare eşittir 1'den. X nereden geçiyor? Artı eksi 1'den. Kaçırma sakın. Aynı şekilde x'e 0 verdin. Y'si de nereden geçiyor? Eksi 1. Diyelim ki şurası benim grafikte eksi 1 olsun. Şurası 1 olsun. AFK alıyorum şöyle büyük çizeceğim çünkü. Eksi 1 olsun. Şöyle bir neyim var hocam? Parabolüm var. Şu kolları açabiliyor muyum şöyle biraz? Şöyle açtık. Şunu da şöyle açsak. Evet. Eksi 1'i biraz aşağıya taşırsak bizim olayımız olacak. Gel abi taşıdık şöyle. Oh, çiçek gibi oldu. İşte bu benim neyim? Güzel kardeşim söyle bakayım bana. Fx eşittir x kare eksi 1'im. Ne diyor bana? Eksi 3 ile 4 aralığında. Eksi 3 şurada bir yer. 4 de şurada bir yer. Peki bu eksi 3'ün ve 4'ün bizim fonksiyondaki karşılıklarını bulduk mu? Bulmadık. Onu istiyor zaten. F eksi 3'ü şurada yerine koyarsam eksi 3'ün karesi 9, 1 çıktım 8. F 4'ü de burada yerine koyarsam ne gelecek hocam? 15 gelecek. Doğru mudur? Doğrudur. Burada sıkıntı var mı hocam? Yok. Peki ben buradan sonra ne yapmam lazım? Bunlar şöyle bak. Tek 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 tek. Bu nereye gidiyordu hocam? 8'e. 4 nereye gidiyor? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Şurada nereye gitti hocam? 15'e. İşte benim görüntü kümem neresi? Bu iki arkadaşın arası. Yani 8'den kapalı, 15'ten kapalı. Neye göre bunu bulduk? Eksi 3'ten kapalı, 4'ten kapalı aralığı için. Kaçırma.
Geldik örnek 144'e ne diyor? Eksi sonsuzdan 3 aralığında tanımlı. F2 fx konuşamadım. Fx eşittir 2x artı 8 fonksiyonunun grafiğini çizerek görüntü kümesini bul. Şimdi ilk işlemin ne? Sana verilen fonksiyonu çizebiliyor musun? Bakıyorum 2x artı 8 nasıl fonksiyon gençler? Arkadan bir arkadaşım seslendi. Doğrusal fonksiyon. Süper. Gönül rahatla bunu bir çiz gel. Y eşittir 2x artı 8'de ne yapıyoruz ilk hamle? X 0 için 0 koyduk. Y ne geldi kanka? 8. Y 0 için x'in de ne geldi güzel kardeşim? Eksi 4. Şimdi şöyle afaki yine rastgele işaretledim. Şöyle bir fonksiyonum var benim. Doğru mudur? Doğrudur. Neydi bu fonksiyon? Fx eşittir 2x artı 8. Peki eksi sonsuz 3 aralığı diyor. O zaman şöyle yapalım. Dur. Şunu birazcık şöyle yatay çizeyim. Şöyle alayım. Şöyle uzatayım hatta. Şimdi 3'e kadar da gideceğiz çünkü. Şu kestiği yeri de şuraya taşıyalım. Ha, şurası da 8. Tamam. Şimdi bana ne diyor? Eksi sonsuzdan gel 3'e kadar. Bak aralığı vermiş bana. Vermiş mi? Vermiş. Okey. Peki F3'ün de bir karşılığını bulalım. F3'ü nerede bulacağız hocam? Bizim fonksiyonda 2 çarpı 3 artı 8'den F3'ün karşılığı neymiş güzel kardeşim? Tak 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 tak. Tak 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 geldik 14. Açık aralık mı? Evet teacher, açık aralık. Peki o zaman görüntü kümesi nereden geliyor? T aşağıdan geliyor, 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 geliyor. 14'te kalıyor. O zaman eksi sonsuzdan açık, 14'ten açık. Benim ne kümem olacak gençler? Görüntü kümem olacak. Bu kadar basit. Devam ettik. Ne olmuş bakalım. Aa, geldik minik örnekler. Hadi iyisin, grafik yok. Şimdi hocam karekökte fonksiyon varsa bir kere buranın içerisinin en az ama en az neye eşit olması lazım? 0 ve 0'dan büyük. O zaman x büyük eşittir ne olacak güzel kardeşim? 4. Bana neyi soruyor bu sefer? Dikkat. Tanım, görüntüyü değil yani. X'lere ne verebilirim soruyor. Hemen şöyle bir sayı doğrusu çiz. 4'te dahillik var. X 4'e eşit büyük nereye doğru gidiyor? Artı sonsuza. O zaman 4'ten kapalı, artı sonsuzdan ne olacak gençler? Açık olacak. Geldik 146'ya. Ne diyor bakalım? F karekök içinde mutlak değer x eksi 2. Eyvah hocam, işler karışıyor mu? Gel yine 0 eşitle büyüğüz. Peki biz bunu nasıl açıyoruz? Normalde bak mutlak değer x 2'den büyükse bunun iki tane açılımı var. Ya diyeceksin ki x büyük eşit 2 veya x küçük eşittir eksi 2. What? O ne demek ya hocam? Hemen bir sayı doğrusu çiz. Sayı doğrusunun başı koptu lan, niye öyle koptu? Ezdiler başını orada. Gel.
Şimdi hocam şu sayı doğru. 2'ye eşit 2'den büyük değerler nereye doğru gidiyor kankam? Artı sonsuza. Öbür tarafta eksi 2'ye eşit eksi 2'den eşit ve küçük değerler buraya doğru gidiyor. Şimdi bunun tanım kümesini yazarken ne yazabilirsin hocam? Direkt olarak eksi sonsuzdan açık virgül eksi 2'den kapalı birleşim 2'den kapalı virgül artı sonsuzdan açık yazabilirsin. Yazsan hocam niye öyle söyledin? Gel şunu yazabilirsin. Birleşim 2'den açık kapalı artı sonsuzdan açık veya daha popüler olanı reel sayılardan eksi 2 ile 2 aralığını ne yaparsın güzel kardeşim? Çıkarabilirsin. Bu kadar basit, korkulacak bir şey yok. Geldik 147'ye. Şimdi özellikle rasyonel ifadelerde matematikte tanımsız, yani bizi zora sokan, bizi böyle kötü müdahaleler yapmamıza neden olan olay nedir hocam? Paydanın sıfır olması. Yani kısacası sayı bölü sıfır ne biliyoruz biz gençler? Tanımsız olduğunu biliyoruz. Eğer ben bunun en geniş tanım kümesini arıyorsam paydayı sıfır yapan değerleri bir var mı yok mu bakalım. O zaman x kare artı 5x artı 6'yı şuraya bir yaz bakalım. Yazdım teacher'ım. Bir de bunu çarpanlarına ayırır. X, x artı 3 artı 2'den x 1'e geldi eksi 3, x ne geldi eksi 2. Yani paydaya ben eksi 3 ve eksi 2'yi yazdığım zaman ne oluyormuş? 0. Payda 0 olursa sayı ne olur? Tanımsız olur. O yüzden ben tüm reel sayılardan dikkat aralık çıkarmıyorum. Eksi 3 ile kimi çıkarıyorum sadece? Eksi 2 değerlerini çıkarıyorum. Bak bu aralık değil. Aralık olarak söylesek nasıl yazacaktık? Eksi 3 açık mesela ya da eksi 2 açık ya da eksi 3 kapalı, eksi 2 kapalı. Bak bu aralıkla normal değerden küme çıkarmayı lütfen karıştırma. Geldim 148'e. Ne diyor hocam? Fonksiyonu tüm reel sayılarda tanımlı olduğuna göre K'nın değer aralığı bulunuz diyor. Şimdi güzel kardeşim benim yine bana sıkıntı yaratacak arkadaş neresi? Aha da şu paydadaki arkadaşım. Şimdi benim burayı incelemem lazım. Şuraya bir yazıyorum. X kare eksi kx artı k artı 8. Şimdi tüm reel sayılarda tanımlı olabiliyorsa demek ki payda da bizim rahatsız edici bir şeyimiz yok. Yani payda da tanımsız yapan bir değerimiz var mı? Yok. Bu durumlarda ki bu kuraldır. Her zaman delta küçük ne yazarsın hocam? 0 yazarsın. Eğer delta büyük 0 olsa yazsaydın idi. Hani onu yazsan idi. O zaman paydayı 0 yapan değerler var derdin. Sen diyorsun ki artık bu denklem cincik, miko ve paydayı tanımsız yapan değerler olmadığı için delta küçük 0 diyorum. Bunun B'si bu, A'sı 1, C'si bu. Patlatalım B kare eksi 4AC'yi. Birazcık yanlış patlatıyorduk.
Parantez almayı unuttuk. Eksi k'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı k artı 8 küçük eşit 0. Küçük 0. Küçük eşit nereden geldi? Teacher atma. Eksi 4k eksi 32 küçük 0. 8 4 eksi artı k k dersek burada bir tablo yapacağız k için, kaçırma. K'nın bir değeri 8. K'nın diğer değeri eksi 4 geldi. Şöyle eksi 4 8'de köklerim var. İkisi de açık. Basit eşitsizliklerdeki gibi değil de burada artık ikinci dereceden eşitsizlikler çözeceğiz. İşaretime bakıyorum, K'ya artı. Hemen şuradan geldim. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük yerleri arıyorum. Aha da burası. O yüzden K'nın değer aralığı ne olacak? Eksi 4 ile 8 arasında olacak güzel kardeşlerim. Hocam ben bu metodu bilmiyorum hocam ya, bilmiyorum. Anlatacağız kanka. İlerleyen kamplarda anlatacağız. İçini ferah tut. 149 yine çok çok güzel bir soru. Dikkatli dinlemeni istiyorum. Fx, x eksi 7, 14 eksi x bunlar karekök içinde. Altta mutlak değer var. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinde x tam sayılarının toplamını bulalım diyor. Şimdi 2 yukarıdaki kareköklü arkadaşlar şunları yazabilir misin? X eksi 7 kesinlikle 0'a eşit ve büyük. X 7'den büyük ve eşit. Bu 1. Varan 1. Geldim diğerine. 14 eksi x 0'dan büyük eşit. 14 büyük eşit x. Aha da sana varan 2. Şimdi x'ler ne diyoruz? En az 7 olur. 7'den büyük en fazla 14'e kadar gidebilir diyoruz. Ama neye bakmadık? Şu aşağıdaki belalı zalıma bakmadık. Şimdi bunun bizim tanımlı olması için bunun neye eşit olmaması lazım? Sıfıra. Yani bunu sıfır yapan değerleri bulalım. 2 mutlak değeri diğer tarafa attım. X eksi 10. Nasıl açıyorduk gençler? Mutlak değer kampı yaptık. Bu bir 2'ye eşit. Bir de x eksi 10 neye eşit? Eksi 2'ye. X buradan ne geldi kanka? 12. X buradan ne geldi? 8. Diyor ki bana paydaya ben 8'i ve 12'yi verirsem 0 yapar. O zaman benim şu aralıktaki x değerlerim kimdi normalde? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14'tü. Kimleri alamazsın diyor. 8'i alamazsın. 12'yi alamazsın. Neyden? Tekrar söylüyorum. Paydayı 0 yaptığı için. Geri kalanları bakkalcı Mehmet amca gibi topla. 7, 9 daha 16, 10 daha 26, 11 daha 37, 13 daha 50, 14 daha alacağı değerler toplamı ne gelecek gençler? 64 gelecek. Bu kadar basit. Evet, hemen geldik yeni bir özelliğe. Şöyle yaklaştım kardeşlerim. Ne diyor? X1 x2'den büyük iken f'in sonucu x1'de f'in sonucu x2'den büyük çıkıyor ise f fonksiyonuna biz ne diyeceğiz? Artan.
X1 x2'den büyük iken fx1'in sonucu fx2'den küçük çıkıyorsa biz f fonksiyonuna ne diyoruz kankalar? Azalan. Armut gibi ortada zaten bak. Gel. X1'in sonucu diyelim ki burada 5 çıktı. X2'nin sonucu da şuradan tık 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 geldik. Ne oldu hocam? 8 çıktı. Gördüğün gibi şekil ne zaten kankacığım? Artan. Aynı şekilde buraya dikkat ederseniz şeklimize durum nedir hocam? Azalan. Buradaki ne hocam? Sabit. Hemen örnek 150'ye geldim. Ne diyor? Şöyle biraz uzaklaşayım benden görünsün. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Eksi sonsuzdan eksi 2 aralığında f artandır. Bakıyorum şuradan geliyor. Şşk diye yukarı çıkıyor. Artan mı? Artan. Bir alttakine baktım. Eksi 2 ile 2 aralığında sabittir. Bakıyorum. Eksi 2 ile 2 aralığında gerçekten benim fonksiyonum zımba gibi, ok gibi sabit. Okey. 2'den artı sonsuza doğru azalandır. Bakıyorum abi gerçekten y değerleri ne yapıyor? Giderek azalıyor. Bu da doğru. Cevabımız ne olacak hocam? Şöyle hepsi yazalım. Geldik örnek 151'e. Hocam öldük bittik ya deme. Vallahi bitti. Son iki örnek olması lazım. Ne diyor örnek 151'de? Fx gerçek tanımlı artan bir gerçek sayılarda tanımlı olacak o. Şurayı arayı unutmuşuz. Gerçek tanımlı ne demek o hocam? Olmuş mu ya? I am sorry. Gerçek sayılarda tanımlı artan bir fonksiyon ise f 4k eksi 8 3k artı 6'nın neydi durumumuz? Demek ki içerideki x değerleri de şöyle bir büyüklük vardı. Azalan deseydi tam tersi işaret yapardık. Bunu bu tarafa attım k. Hop 8'i diğer tarafa at 14. K'nın alacağı en küçük değeri soruyor. 14'ten büyük en az ne olur abi? Pardon. En küçük ne olur abiler, ablalar? 15 olur. Geldik yeni bir özelliğe, ne diyor? F ax artı b. Neydi bu? Doğrusal fonksiyonu için. A sıfırdan büyük ise f fonksiyonu nedir? Artan. Şöyle boyayalım görünsün. Eğer a sıfırdan küçük ise f fonksiyonu ne olacak gençler? Azalan. Geldim son örneğe. Fonksiyonları verilmiş. F fonksiyonu azalan. Yani m eksi 3'ün neyden küçük olması lazım? Sıfırdan. M kimden küçük gençler? 3'ten. G fonksiyonu artan diyor. O zaman diyeceğiz ki orada da x'in katsayısı m artı 5 sıfırdan büyük. M kimden büyük hocam? Eksi 5'ten. Ne sormuş bana? M'nin alacağı tam sayı değerlerin toplamı. M'nin aralığını hemen yazabiliriz. M 3'ten küçük. Kimden büyük? Eksi 5'ten. Kim var burada? Eksi 4, eksi 3, eksi 1, 0, 1 ve 2. Toplarsak şu 4'ü zaten gidecek. Eksi 4, eksi 3 daha cevabımız ne olacak gençler? Eksi 7 olacak. Böylelikle 18 günde TYT-AYT fonksiyonlar kampımızın 16. günüyle konu anlatımının sonuna geldik. Bir sonraki videoda Mat Plus testleriyle beyinleri yakmaya davet ediyorum hepinizi. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.